Merhaba arkadaşlar, Standart Oyuncu'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Ne oynayacağız? Free, Freefall Tournament. Yani bir şey bir şey turnuvası da ne olduğunu tam anlayamadım.
diye garip bir oyun oynayacağız.
Neyse başlayalım. Ya, robot savaşı gibi bir şey yani. Başta bir şeyler rastgele mi geliyordu sniper'cı falan?
Aha.
Silahçı falan yani. Bana silahçı gelmiş yani. Neyse. Silahçı da iyi değil. Kö iyi değildir ya. Kötü değildir. Şimdi
Ama bu map'te saklanmalık yer olmadığı için çok sıkıntı.
Allah nasıl bir map? Neyse şu an bir tek bende mi var bu özellik bilmiyorum da yani. Şey bir tek bu karakterde mi var bilmiyorum da uçuyor, uçabiliyorsunuz Space'te.
Hepsinde var.
Aynen hepsinde varmış. Space'e basılı tutunca mı oluyor? Yok. Üst üste zıplayınca galiba.
O rakip.
Aynen üst üste zıplayıncaymış galiba.
Arkanda rakip var.
Hani üst, oyunda oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum o yüzden. Bir de şu ta, shift miydi bu? Tab mıydı? Shift değil mi bu?
Ne?
Yani ama shift'ti. Ve altınızda garip bir şey oluyor. Bir de ne oluyordu? Ha kalkanmış bu.
Kalkan değil.
Ama bak şey gelmiyor yalnız bana şu an.
Geliyor. Canına baksana.
Yani amacı, amacı ne o zaman bunun? Neyse sen al.
Oğlum o şey yokuştan aşağıya
Yokuş aşağı, neyse işte yokuş aşağı iniyormuş. Yokuş yukarı çıkamıyorsunuz. Öyle değişik bir şey var.
bak mesela.
E işte bir de silah değiştirmek için de şey bir iki ya bir iki var galiba neyse.
Lan.
Ben yaptım ben. Ya da şeyde de değiştirebilirsin. Yani klasik olan mouse tekerleği. Sniper daha güzel geliyor. Bir de böyle şey olsaydı yani kitlenme şey olaydı çok iyi olurdu.
Sniper'la hedef almak yok.
Ver bakayım.
Of ya.
Bu ne lan? Kran, kran, change your load.
O şey hero değiştiriyor.
Ha, değiştirebiliyoruz mu? Ha şey yok.
Yok. Sen fakirsin.
Fakiriz yeni. Ne oldu lan?
Yenildik.
Yenildik. Bu kadar kısa mı sürüyor? Aa yok yenilmişiz. Yenildik. Ha, aynen aynen sıfırdan.
Yeni el.
Çok fakirim yeni başladım.
İstiyorsan başka bir şey bulalım.
Ha boş ver boş ver. İyi gibi yani ne bileyim. Ben şu an gold team'im. Evet. Tamam basınca mı oluyor? Bas ha basınca. Next maçın iki bölümde tamam. Mavi oldu. Hmm, şimdi. Şuradan geçelim abi.
Şimdi bak yirmi altı saniye alıştırma yapacağız. Ondan sonra yeni oyun baş.
Ne alıştı? Ne alıştırması? Ha. Ama dalaşamıyoruz birbirimize değil mi? Dalamıyoruz yani.
Dalabiliyorsun.
Nasıl yani? Ben onlara dalabilir miyim?
Evet.
He. Bu ne yapıyor lan? Sniper'a mı alsam acaba? Çok değişik bir oyun. Ben de yeni başladım. Şimdi o yüzden hiç hero falan yok. Öldüm galiba. Aynen öldüm.
Ölmedi.
Ay ölmüşüm ben.
Ah be, ne güzel oynuyor.
Ölseydim respawn bir şey bir şey diyor. Ha şimdi başladı galiba fight. Şu, şu sarı şey ne?
Onları ele geçireceğiz.
Kule mi? Abi ben sniper'da kalmışım ya.
Şu kitleme olsa, ha, kitleme var galiba.
Evet.
Böyle olsaydı da.
Kitleniyor.
Adam kalkan mı yapıyor şu an, hiçbir şey bilmiyorum.
O mu tank.
Canı gidiyor şu an.
Aha öldürdün. Öldürdün.
Aa öldürdüm o.
Öldürdün.
Tamam ben hala şey reload var mı?
Ölüsünü tarıyor ya.
Reload varmış. Bu bizden mi lan?
Gitsene o bizden lan.
Abi ben vallahi herkese dalıyorum. Biliyorsun oyunu, biliyorsun oyunu bilmiyorum. Çok değişik bir şey. Burası bizim değil mi şu an? Aynen aynen.
Aha.
Sarı şeyleri mi öyle geçiriyoruz? Bizden mi lan?
İlerletmeye çalışacağız.
Kim var lan? Abi ben neymişim? Golda mı?
Arkanda adam var. Oğlum sniper alsana.
Neden böyle duruyor? Evet sen. Abi beşe tıklıyorum var ya, alışkanlık. Şeyden alışkanlık olmuş. Rush değil. Ne yaptın sen?
Failler.
Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Teknik bir arıza. Bu sefer cidden teknik bir arıza. Neye bastın sen? C T R L B mi yaptın? Ya da alt F dört yaptın.
Onu ben de anlayamadım.
Ya da alt F altı ama alt F dört yapsan. Alt F dört ne ya?
Garip tuşlarından birisine bak.
Neyse işte.
O bizdenmiş la.
Bu şey ne lan? Yer çekimi yok. Çok değişik bir şey. Yer çekimi yok oğlum. Tank olsaydı keşke. Güzel benziyor.
En iyisi o şey.
Neyse. Okçu mu?
Suikastçı.
O ne lan? Bıçak mı veriyorlar?
Hem bıçak hem taramalı tüfek. E, suikastçı dediğim assassin değil.
Nereden? Yalnız. Oğlum ben şimdi hero olarak o Assassin falan As Assassin de ya. Assassin falan alsam değişecek mi şey? Güçleri falan. Bana göre değişiyor mu biliyor musun? Tank çok zor ölüyor.
Aynen ya. üç K canı var.
Şu K. Şu Bu for sekiz. Her en son ne kadar veriyorlar? Çok fucking biliyormuş.
Çok az.
Çok fucking biliyor. Öyle böyle değil bayağı. Bu nakit kan.
Evet.
Ayakta. Escort kanat. Back. Niye fısıldaya fısıldaya konuşuyor?
Asıl sen niye fısıldaya fısıldaya konuşuyorsun?
Atan mı ya?
Oğlum gene yeniliyoruz lan.
Bunu artık şey yaparız. Ee,
Ben buldum bile. Koyarız koyarız.
bilmiyorum olabilir mi? Onu bir ad bulunca, bunu şu an arşivde tutalım. Onu ad bulunca çok güzel olur o seri. Bir de ona şey de koyayım.
Oğlum bir kere basılı tut. O hep tarıyor.
Aynen aynen. <laughs> Ama böyle niye duraksıyor ya? Neyse.
Abi git şey. Ne yap? Kim vuruyor bana?
Arkadan.
Abi nasıl bir şey?
Lan.
Lan arkadaymış. Ben de var ya. Böyle bir şey tek kapıyla diye. Çok değişik bir şey.
Ya en kötü map'e girersen
Yani. En, en iyisi nasıl bir şey ki? Şey var mı bari böyle?
böyle sniper için
Sniper. Laf ağzımdan çal.
smoker var.
Tamam o zaman. <laughs> Bir dahaki şeyde çekebilirsek, çekersek tabii ama.
İkimiz.
Şu an bir de sıkıntı olan şey takım seçemiyoruz galiba.
Bir de sen daha levelin küçük senin. Skill'lerin kapalı, bende açık. T. Yeni bir çar açacağım.
Bir de aynı team'i şey team seçemiyorsun galiba, çok sıkıntı olmuş. Ya, neyse.
Aynen.
Bu ne lan? Gunner. Silahçı mıyım niye? Respawn. Abi respawn süresi çok fazla yapmışlar ya. on saniye nedir on saniye, on bir saniye. Şurada biri var. Şu yer çekimi çok çok sinir oldum yer çekimi.
Oğlum o şey mi? Maplere göre değişiyor. Ama görüntü kalitesi de çok güzel lan.
Kaç takım lan oğlum? He, grafikleri güzel.
Eskiden nasıldı biliyor musun sen bu oyunun görüntü kalitesi?
Nasıl? Tamam anladım yani.
Görüntü kalitesini görsen oyun oynamazsın.
Mario.
Mario bile daha iyidir lan.
Ben geri kaçayım derken ama on saniye çok şey olmuş ya.
Bu arada arkadaşlar hep browser oyunları, hep browser oyunları.
Sensiz yakında Minecraft. Gelirim. Gelir değil mi gelir?
Çok nadir.
Bakalım gelebilir. Belki haftaya. Ama zaten okulda bitince.
Aynen.
Çok Türk yok lan bu oyunda hiç. Escort payload ne? Kaç kişi bir adama dalıyorsunuz oğlum?
O adam mıymış lan?
Tank.
Ben onu bizden zannediyorum.
Ulan bu tank değil mi bu? Baltayla dolaşıyor. Baksana kaç kişi, dört kişi de aldınız adamı alamadınız, düşün yani.
Ben dokunmadım bile adama.
Ama seni öldürdü işte, sorun oldu. Sniper. Abi hep beşe basıyorum. Alışkanlık olmuş. Sniper şeyini büyütemiyoruz mu? Büyütemiyoruz. Hmm. Lanet olsun, çok pro.
Oğlum bizden lan.
Bize abi ben de ta her gördüğüm tanka dalıyorum ben. Ben sniper'dayım şu an değil mi? Değiştir abi. Taramalı. Taramalı güzeldir. Şu jetpack sınırlı galiba. Biraz harcıyorsun sonra bitiyor. Bak tekrar gelecek. Neyse. Allah. Neredesin?
O da bana vuruyor. Ben de birazdan öleceğim ben.
Yok lan yeniyormuşuz.
Hani abi nereden?
Taba mı bastın sen de?
C'ye bastım.
Hmm. Çok C'ye basmayı becerdim.
Silah nasıl bir şey? Bu değişik. Bak yine bastım. Şey ya, C ile eğiliyor sandım. Genelde oluyor ya.
Yo. C T R ile eğilen oyunlar da var.
Yok ama bazı. Ya işte. Ama ben genelde C olarak Q eğiliyorum.
Ama bunu Q ile eğiliyor. Ama sende de Q skin'i kapalı.
He, sen de açık mı değil?
Aha. Ben de tüm skill'leri
on iki dakika bekleyeceğiz mi şimdi ya? Kimse yok şu an. Peki. Tamam. Şimdi alt tuşuna basıyorum. Duaydan alt F dört. Böyle bir şey yapsaydım zaten.
Rakibin base'ine gitmişsin sen.
Allah. <laughs> Aynen.
Neyin kafası lan?
Abi çok proyum, boş ver ya. Kaç. Kaçamadım.
Sen üçgen kaçmaya çalışırsan normal.
Canıma nereden bakıyorum? Sol alttaki mi? O cam mı? Bu sarı şey cam mı?
Sarı değil lan. Bak şu sarı şey uçma süren.
He, kırmızı sarı şey ne? He. Ben diyorum neden bir Türk? Aba o adam bizim base'e gelebiliyor. Biz niye gelemiyoruz?
Yok lan. Bu değil.
Yazma lan yaz.
Lan.
Abi yazma, tamam, boş ver, devam et. Bak T, T ile şey yapıyorum. Full, full chat yapıyorsun. Global chat. Şeyle, diğer şeyle team chat.
Heh.
Bunlar ben yazayım lan, ne yazayım? Bu muydu şimdi? Fakat desen olmuyor ya.
Oğlum İngilizler ya.
Oğlum İngilizler işte bu Türkçe. Yani sonuçta anlamayacaklar. Ne derlerse der yani, what falan derlerse de dersin. Yani ne diyeceksin? İngilizce şey adama översin yani.
Ya yuh ya.
Abi on iki on üç saniye neden bekliyoruz? Neyse. Bu el bitmeyecek mi bekle? Nereden bakıyorsa kaç kişi?
Oğlum sen tabii bir daha bak. Bak biz yeniyoruz şu an.
Şu an ama sekiz yüz sekiz, yuh, sekiz yüz sekize dört yüz altmış yedi. E ne olacak şimdi? Amaç ne?
Amaç şu.
Bunu tamamen sona getirmek.
Aha. Rakibin base'ine kadar götürmek.
Neyi?
Şu şeyleri.
Yani biz yeneceğiz.
Onu çevirebilirler.
Parkta yeniyoruz. O tank var ya, orada olmasaydı.
O tank değil.
Onu demiyorum lan. Bir tane şey vardı ya, turbo.
Aa, aa.
Öl lan.
Bunu alırsın artık.
Abi ben üstüne tarıyorum da yani.
Bunu da alamazsan.
Nerede? Kim aldı lan? Lan bu ne?
Öldür oğlum.
Ay ben de şey sanıyorum. Haklı tamam.
O bizden değil.
Böyle üstünde taradı.
Mal. Lan mallar. Na, nasıl velet bitime düştük ya?
Sniper seni. Allah. Ama ben öldürmedim aynen.
Mal kasa attı. K S.
Kesin.
Soldakine git. B'ye git.
Hani o? Ben nerede oğlum?
B'yi ele geçirmen lazım.
Ha.
Öldür şu nobu. Onu değil lan.
Oğlum üf, ben şeyi ayarlamıyorum ki şu an. Bu da ölecek yalnız. Al işte ya, değişti. Onu nasıl ayarlayacağım? Ben nasıl şey yapıyorum? Sağ tık, sağ tık, sol tık. Sağ tık, sol tık, sol tık.
Lan yeniliyoruz.
Nasıl yeniliyoruz?
Yeniliyoruz.
Yenilmiyoruz ama basmaya çevirecekler. Şu an biz yeniyoruz.
Şu an B'nin olduğu yer.
Hala biz yeniyoruz da.
A, B'yi ele geçirdik.
Çok sıkıntı var.
A'yı da ele geçirdik o zaman.
Ne kaldı o zaman?
C.
A, B,
C.
C, D.
A.
E, ne açıldı ya?
Aha açıldı. Q açıldı.
Hani Q mu? Şimdi şu an kullanabiliyor muyum?
Aha.
Q derken eğilebiliyor mu şimdi?
E?
Ha, sonunda yani iyi oldu.
Ama tek bunda var ha.
Nasıl yani? Başka hero alsam?
Her hero'da farklı skin var. Ama Q, C'yi koru, C'yi koru.
Başka hero alsam olmayacak. Hareket edemiyorum şimdi ya, neyse.
Q'dayken hareket edemez.
Aynen. O çok.
Pusuyor. Şu sniper al eline.
Tamam, hangisine geçeyim ben şu an?
C'dekileri öldür.
Sarı olana mı geçeyim?
C'dekileri öldür. C'deki düşmanları.
O, o ne ya?
O bizden lan.
Tırsıyorum.
C'yi ele geçirdik. Ya.
Bak ya. Q yapacağım var ya. Dur şuraya geçeyim ben. Çık burada. Şuraya geçeyim.
O bizden be.
Geçeyim.
Nasıl?
Hmm.
Hadi bir kere daha vur.
Öldür abi. Abi öldürdüler galiba. Yaşıyormuş.
Heh.
Heh, öldü.
Lan.
<laughs> Videonun <laughs> videonun adı Tab Tab ve C ile imtihan mı koysam?
Ya Anıl ya. <laughs> Bitti. Anıl'ın tuşlarla imtihanı.
Tab ve C ile. Aha bak, bu sefer de Q'ya bastım ama neyse. Ha bitti tamam. Bu kadar resmen. Yani yeni ele atmadım bak. Ee, bugün sen yapsan.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hadi be.